Öncelikle Gökhan Bey, e, bugün Zorlu'dayız.
Aynen.
Bir konserimiz var. Neler söyleyeceğiz ilk öncelikle bugün için?
Ee, yine her zamanki gibi zorlu konser öncesi heyecanlıyız.
Hı hı.
Güzel bir konser olması dileğiyle ee, seyircilerimize güzel bir gece yaşatmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Biz de heyecanlıyız, keyifliyiz. Ee, güzel bir gece olması bizim için de güzel olacak bakalım.
Hı hı.
Hayırlısı.
Efendim, e, şarkı çıktı ama akustikler de arka arkaya devam ediyor aslında. Bunlar için neler söyleyeceksiniz? Ayda bir bir proje çıkıyor.
Aynen. Ee, işte şeyler de var. E, tribute albümlerden çıkan projeler de var.
Hı hı.
Onlarla birlikte kendi şarkılarımız da var. İşte ortalama ayda bir bir şarkı çıkarıyoruz, bir şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Ee, işte onun dışında evde tek gitar çaldığım şeyler var.
Hı hı.
İşte tek buz çekimleri yapıyoruz şimdi biz şirket olarak. Onun e, akustik kayıtları çıkıyor falan. Yani böyle arda arda güzel, üst üste güzel şeyler buluşturuyoruz sevenlerimizle.
Hı hı.
Yani üretmek lazım. Bu zamanda ne kadar çok üretirsen o kadar varsın.
Hı hı. İmajınız da çok konuşuluyor. Yeni bir imaja geçtiniz. İlk öncelikle bu sakal ve bıyığı soralım.
<laughs> Kendim yani zaten yapıyordum önceden de aslında arada bir böyle yazın değişiklik.
Kimden çıktı bu fikir? Hı hı.
Ee, şimdi böyle devam etmeye karar verdim.
Çok da konuşuluyor efendim imajınız. Ee, kılı, kıyafetiniz de olsun, sakallarınız da olsun.
Evet, ilginç. <laughs>
Siz nasıl yorumluyorsunuz bu durumları?
Yani e, tabii ki şu zamana kadar bir on altı yıldır e, beni sakallı görmeye alışan bir seyircim var.
Hı hı.
E, o yüzden de normal tepki göstermeleri de.
Hı hı.
E, ama ben şu an çok, böyle çok mutluyum. Değiştirmeyi de tekrar uzatmayı da düşünmüyorum sakalımı. Gayet e, daha iyi yansıttığımı düşünüyorum şu an e, sahnede de görünüş olarak da.
Hı hı.
Bu imajı sevdim ben. Böyle devam edecek yani.
Bu imajdan önce on altı sene dediniz. Ee, ilk görenler ne tepki verdi size? Yakın çevrenizden bahsedelim. Aile içinden bahsedelim biraz.
Vallahi herkes, herkes beğeniyor. Şu an öyle kötü bir tepki almadım açıkçası.
Hı hı.
Yani birkaç böyle hayranlarımız dışında hani yazanlar var tabii ki, yani sakalını bırak diyenler var da işte, e, genel olarak beğeniliyor şu an.
Hı hı. Hı hı.
Yani yüzüm gözüm ortaya çıktı diye.
Kesinlikle.
E, <laughs> işte meğerse güldüğümü e, söylüyorlar.
<laughs>
Hani gülüyormuşum meğerse falan diye. Öyle durumlar var. O yüzden hani şu an iyiyim. Bir sıkıntı yok.
Soğuk bir insan olarak kendinizi tanımlardınız ama bu sakallar gittikten sonra güldüğümü de görmeye başladılar dediniz aslında. O soğukluk da sakallarla birlikte gitti mi?
Ye. Abi öyle duruyor aslında birazcık. Şimdi ben bir de hani sakal normal bir, bir kirli sakalım da yok yani. Senin mesela normal gayet normal insan sakalı var.
Evet. Sizin bayağı
Ben de hani böyle bir değişiklik sevdiğim için suratımda normal bir şekilde bırakmayı da sevmiyorum yani.
Hı hı.
Ya da normal bir surat olmasını sevmiyorum.
Hı hı.
Hani bir şeyler yapmam lazım diye düşünüyorum. Hoşuma da gidiyor yani. Kendime yakıştırıyorsam devam ediyorum. Ee, sakal da çok böyle gerçekten hani boğuyordu gibi hissetmeye başladım artık.
Hı hı.
Yani kendi kendime kırk yaşımda işte sakalımı keseceğim diye düşünüyordum artık. Hani yaş ilerliyor. Biraz belki suratımı hani daha berrak, daha böyle nefes alır bir şekilde görmek belki hoşuma gider diye düşünüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi zaten o zamana kadar da yani bu zamana kadar da zaten böyle her yaz sakalımı kesip böyle bir yüzümü rahatlattığım oluyordu.
Hı hı.
Ama önceden böyle bir özlüyordum sakalımı. Şimdi özlemiyorum. Hoşuma gidiyor şu anki halim o yüzden.
Normali, normali çok sevmem dediniz ama aykırılıkları mı seversiniz aslında?
Yani aykırı olmak için, ay, illa aykırı olmak için aykırı olmayı söylemiyorum tabii yani.
Ya da adını başka bir şey mi koyalım? Hı hı.
İnsan tabii ki yani farklı olmayı ister. Hani ben de farklı olmayı seven bir adamım.
Hı hı.
Hani aynı olmayı ya da kendimle de aynı olmayı, kendimle de hani benzemeyi çok seven bir adam değilim.
Hı hı.
Tekrar falan sürekli. O yüzden değişiklikler hoşuma gidiyor hayat içerisinde.
Hı hı.
Ee, yani ama atıyorum hani illa farklı olacağım diye de tuhaf duran bir şeyi de kendin görmüyorsan o zaman o da bir tuhaflık oluyor.
Kesinlikle.
Yani ben şu anki durumda bir tuhaflık görmüyorum. Aynada kendime baktığım zaman gayet güzel, yakışıklı bir adam görüyorum. O yüzden hoşuma gidiyor şu an.
Son dönemde özellikle ojeleriniz çok konuşulmuştu.
<laughs> Ay ne hoşaymış be abi şimdi.
<laughs> Bu ojeler hakkında ne yorum <laughs> ne yorum yapacaksınız?
Ayağıma da süreceğim artık.
Yani e...
Bir yorum yapmayayım artık be abi ya.
Hı hı.
Vallahi yani işte alt tarafı oje ya. Yani hani küpe takıyoruz, saçımızı yapıyoruz. Yani sanatçıyım ben.
Hı hı.
Hani sahnede sahneye çıkıyorum işte yani. Ne işte dediğim gibi, demin söylediğim gibi yani de hoşuma gidiyor.
Evet.
Hoşuma gidiyorsa devam ediyorum abi. Ben hani başkaları tepki gösterdi diye bir şeyimi değiştirebilen bir adam değilim yani.
Hı hı.
Hani kendim okeysem okeyim.
Es- estetik olmadan estetik haberleri bile çıkmıştı sizin hakkınızda. <laughs> Sizin bakış açınız ne durumda?
Aynen. Ben de çünkü haber yok ya bende. Yani ne, <laughs> ne yapsın işte, ne yapacaksınız? Yapacak bir şey de yok. Sizin de işiniz zor. Ee, yani estetikle ilgili de söyleyeceğimi söyledim. Yani hani ben herkesin kendi hayatı abi.
Hı hı.
Yani bunda bir şey yok. Yani ne bileyim parası olan da, yapmak isteyen de, kendini iyi hisseden de estetik yapınca yapsın tabii ki.
Şu anda ihtiyacınız yok ama ilerleyen dönemlerde bu duruma nasıl bakarsınız? Yapar mısınız yani?
Yani elimden geldiği kadar direnirim ben bu duruma.
Hı hı.
Yani ben yüzümdeki çizgileri işte yani ne bileyim bedenen önemli olan zaten. Yani siz fit olduğunuz sürece yüzünüzdeki çizgiler insana çok batmaz.
Hı hı.
Yani önemli olan beden e, gücü, fiziği ve güzelliği aslında bana göre.
Hı hı.
Yani dalgaya karşı yüzmenin bir anlamı yok. Elbet yaşlanacağız ve öleceğiz yani neyin çabasındayız onu anlamış değilim ben sadece.
Hı hı.
Yani bir de birilerinin dediğim gibi yani demin de söylediğim gibi yani zaten farklı olmaya çalışan bir adam olarak herkesle aynı gibi gözükmeyi hiç istemem açıkçası ama büyük konuşmayayım tabii yani bir yerde bir noktada atıyorum hoşuma gitmeyen bir şey olur, düzeltmeye çalışırım.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonra bak bakarsam ne bileyim kötü olur. O zaman bir çelişmeyeyim kendimle. Yani büyük konuşmak istemem ama elimden geldiği kadar estetik yani ile alakalı bir şeyim olmaz. Ben çünkü de, dediğim gibi bedenime de işte beyin sağlığıma da dikkat etmeye çalışan bir adamım.
Hı hı. Hı hı.
Keza işte Sinem de öyle. Elimizden geldiği kadar yani böyle ne bileyim işte ya mesela ben dişlerimi çok sıkarım. Dişlerimi sıktığım için botoks yaptırıyorum mesela buralarıma ama yani hani bunun gibi şeyler, sağlıkla alakalı şeyler dışında illa buramda çizildi de göz altlarım bilmem ne.
Hı hı.
Yani tabii ki sahnedeyiz, göz önündeyiz. Hani çok kötü duran bir şeyi hani küçük dokunuşlarla eğer düzeltebiliyorsam düzeltirim ama yani aman burnum şöyleymiş de dudağım da aslında üst dudağım da inceymiş de benim elli yıldır inceymiş şimdi aklıma geldi yani bir şişirmek falan yani o çok benlik değil.
Hı hı.
Ya da karın kası yapayım.
Hemen şöyle
Yani hani onunla uğraşmam yani. Yani zaten uğraşıyorum yani ben.
E, onu soracaktım. Zaten bir fit bir vücudunuz da var aslında. Tanıdık tanıyalı size hep böylesiniz.
Evet.
Spor hayatınızın bir parçası oldu.
Evet.
E, bu yüzden de yaşlanmanız biraz da gecikecek aslında. İhtiyacınız da kalmayacak herhalde bu duruma.
İnşallah. İnşallah yani e, tabii sağlıklı olmak için uğraşıyoruz da e, yani dediğim gibi görüntü de önemli tabii, kendini iyi hissetmek.
Hı hı.
O yüzden zaten yani yirmi yıldır spor yapıyorum ben.
Hı hı.
E, inşallah da bir sıkıntı olmazsa vücudumda devam edeceğim ölene kadar. <laughs>
İnşallah diyelim. Son olarak da şunu da soralım. İmajınız özellikle e, şapkanızla birlikte Cem Karaca'ya çok benzetildi. Siz o yorumları okuduğunuz zaman neler hissettiniz veya e, siz kendinizi benzetebildiniz mi imaj olarak da?
E tabii gözlük, şapka falan takınca öyle bir benzerlik oluyor, bıyık falan.
Hı hı. Evet.
E ne güzel, benzeyeyim tabii ki.
<laughs> Peki efendim o zaman e, iyi sahneler diyelim. Sahne sizi bekler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.